Asil köylü ayırmayan bir dünya görüyorum. Her Demasyalı'nın kral olduğu bir ülke. Bizi zincire vuranların gücünün ellerinden sökülüp alındığı bir yer. Ayaklanın kardeşlerim. Ne ektilerse onu biçecekler. Zulmedenleri ezin. Haklarınıza sahip çıkın. Ve kibirli krallıklarını başlarına yıkın.
Bazı zincirler bileklere vurulur, bazıları ise ruhlara. Tarih boyunca insanlar özgürlük için savaştı. Krallar devrildi, imparatorluklar yıkıldı. İdeolojiler doğdu ve öldü. Ama her isyan sonunda kendi düzenini kurdu ve her düzen bir gün yeni bir esaret getirdi. İnsanlık hep aynı döngünün içinde. Güç el değiştiriyor ama asla yok olmuyor. Özgürlüğü gerçekten elde edebilir miyiz? Yoksa sadece eski zincirleri kırıp yerine yenilerini mi takıyoruz? Bir insan demir parmaklıklar arkasında olduğu sürece köle olduğunu bilir. Ama dışarı çıktığında özgür olup olmadığını nasıl anlar? Sylas'ın hikayesi bize şunu anlatıyor. Özgürlük sadece prangalardan kurtulmak değildir. Özgürlük kendi kaderine hükmetmek, onu gerçekten anlamaktır. Ama çoğu zaman insan özgürlüğün ne anlama geldiğini bilmiyor ve bilmeyenler onunla ne yapacağını da bilemez. Her ayaklanmanın bir sebebi vardır. Ama ayaklanmanın kendisi çoğu zaman hedeften sapar. Öfke adaletin önüne geçer ve sonunda yıkılanların yerine yeni baskıcılar gelir. Bu yüzden her devrim bir gün kendi devrimcilerini de yutar. Zincirleri kırmak için yola çıkanlar zamanla kendileri de zincir olmaya başlar. Çünkü güç boşluğu sevmez. Ve ne yazık ki en büyük özgürlük savaşçıları bile gücün zehrine kapılabilir. İnsanlık binlerce yıldır aynı sahneyi izliyor. Oyuncular değişiyor ama senaryo hep aynı. Özgürlüğün peşinde koşanlar zamanla özgürlüğün ne demek olduğunu unutuyor. Gücün esiri oluyorlar ve en sonunda karşı oldukları şeye dönüşüyorlar. Özgürlük bir yanılsama mı? Yoksa onu gerçekten elde etmek mümkün mü? Tarih tekrar eden bir döngü mü? Yoksa bu döngüyü kırmak için bir şansımız var mı? Bu sadece bir oyun karakterinin hikayesi değil. Bu insanlığın hiç bitmeyen hikayesi. Bu Sylas'ın hikayesi.
I'm still here. All my reasons cut like knives, keep replaying in my mind all the times I've had to fight. I'm still here.